Selam. Evlerimizde çok işe yarayan, hem depolama hem de dekoratif olarak görülmesinden keyif aldığımız bir sepet yapımıyla bugün sizin karşınızdayım. Aslında proje tamamlandıktan sonra bu sepeti keşke dal parçalarıyla yapsaydım diye düşünmedim değil. Herhalde dal parçalarıyla da denemiş olsaydım farklı bir görüntü ortaya çıkardı. Bunu mutlaka deneyen olursa görmek de isterim. Ama ben elimde hali hazırda olan ince çıtalarım vardı. O çıtaları keserek bu sepeti tamamladım. Ben sepetimi kitap sepeti olarak kullanmak istedim ve bu sebeple boyutlarını biraz büyük çalıştım. Ama size tavsiyem daha küçük ebatlarda çalışıp daha dekoratif ve daha tatlı sepetler ortaya çıkarmanız. Umarım keyifle izlersiniz. Öncelikle üç farklı boyda dörder adet çubuk elde ediyorum. Bunu isterseniz doğada herhangi bir dal parçasını kullanabilirsiniz. Elimde hazır mevcut böyle çubuklar vardı. Ben bunları değerlendirmek için ölçülerini çıkardım ve onun ardından kesme işlemi uyguladım. Çubuklarımın yüzeyindeki pürüzleri zımparayla temizledim. Ben burada yazan ölçülerden bir tık daha uzun yaptım sepetimi ama size tavsiyem bunları kullanıp bu ölçüyü kullanıp daha şirin bir sepet elde etmek. Artık çubuklarım istediğim ölçülerde hazır. Amacım bu çubuklarla bir dikdörtgenler prizması elde etmek. Kabaca bunu kafamda hayal edip uygun yerlerden de isterseniz zımba makinesiyle, isterseniz de kuvvetli selsil gibi yapıştırıcılarla birleşim yerlerinden bunları bir araya getirmek. Eğer dal parçası kullanmak isterseniz size şöyle bir küçük öneride bulunabilirim. E, köşelerden birer santim içeri girecek şekilde çubukları bir araya getirip e, güçlü iplerle, kendir ipiyle ya da pamuk ipiyle sıkıca bu köşeleri birbirine bağlama yöntemiyle de birleştirebilirsiniz. Fikir olması amacıyla da hemen size kalemlerle basitçe göstermeye çalıştım. Artık sepetimin iskeleti hazır. İskeletimdeki çubukları kapatmak için ben kağıt ipten yardım aldım. Bükülü olan kağıt ipi açtıktan sonra tüm kenarlara şerit haline gelmiş olan bu ipi doladım.
Özellikle köşelerde çapraz dolamalar yaparak köşelerin de çubuk görüntüsünü kapatmış oldum. İskeletimi sarma işlemi tamamlandıktan sonra kağıt ipimi ikiye katladım. İki katlı ipimi üst yüzeye açık kalacak şekilde doladım ve uçlarını sıkıca bağladım. Bazı noktalarda bana yardımcı olması için de silikon tabancasından yardım aldım. Yan yüzeylerde ip dolama işlemi yaparken de var olan iplerin arasından geçirirken bir alt bir üst kuralı uyguladım. Bu süreçte ipler arasında oluşan boşluğun büyüklüğünü kendi tercihinize göre ayarlayabilirsiniz. İsterseniz daha dar, isterseniz daha da geniş yapabilirsiniz. Yine burada da bir alt bir üstten geçirme kuralını uygulayarak ipimi örmeye devam ediyorum. Kağıt ip ve çubuklardan hazırladığımız sepetimiz artık hazır. Dilediğiniz yerde keyifle kullanabilirsiniz.